Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Kızılcık Şerbeti karakterlerinin sıralamasını yapacağız. Çünkü aşırı derecede istediniz ve o yüzden ben de hoşlandığım için yapmak istiyorum. Bu videoda Kızılcıkşerbo karakterlerinin analizini yapacağız. Onları sıralayacağız ve sohbet edeceğiz. Şimdi ben şöyle bir sıralama yaptım. Oy sana kurban olurum. Seviyorum, hissizim, sevmiyorum, tuza basmak istiyorum. Ve neredeyse bütün karakterleri de almaya çalıştım. İlk olarak Zülfikar'la başlayalım. Bu Zülfikar son bölümde aklınca pembeye iyilik yaptığını düşündü falan ama işleri iyice çığırından çıkardı. Zülfikar bana biraz şey geliyor, kendini akıllı sanan ama asla aklı olmayan, sürekli birinden faydalanan bir insan gibi geliyor. O yüzden onu sevmiyorum'a koyuyorum. Çünkü ben gerçekten öyle insanlardan haz etmiyorum. Ve sırada Kayhan var. Ay var ya, yemin ederim ki yani hayatımda gördüğüm en kötü babalardan biri arkadaşlar. O kadar labali, o kadar olaylardan alakasız, o kadar işin gırgırında, para göz. Hani böyle bütün kötü özellikler bence Kayhan'da. Evet, komik bir kişiliği var. Hani insanı güldürüyor ama aşırı derecede para göz olması beni gerçekten ondan itiyor. Özellikle son bölümde gidip de kendini onların ailesine uygun bir şekilde giydirmesi gerçekten böyle dedim ki yani yuh yani bu kadarını da yapmaz bir insan dedim.
Abi sen tarzın mı değiştin? Yine değiştik tarzım. Bu sefer Starboy ve
O yüzden onu sevmiyorum'a koyuyorum. Sırada Apo var. Ben Abdullah Bey'i gerçekten başlarda çok seviyordum. Çünkü doğaya karşı aşırı ılımlı, aşırı yol gösterici, iyi bir baba rolündeydi. Babalık olarak bence çok iyi bir baba. Yani böyle o adamı görünce ona böyle sarılıp baba diyesim geliyor. Ama benim kendi etik kurallarıma göre, yani benim hayata karşı bakış açım o şekilde. Herkesin farklı olabilir. Ama ben Alev ve Apo ilişkisini onaylamıyorum.
Evlenme. Hı? Evlenme, ben boşanacağım.
O yüzden iyi bir insan olduğu için ve güzel babalık yaptığı için, doğaya yol gösterdiği için, Fatih'e akıl verdiği için Apo'yu ben seviyorum'a koyuyorum arkadaşlar. Yani sonuçta bana uygun olmayabilir çünkü herkesin hayata bakış açısı farklı. İnsanlar birbirini seviyorsa ona saygı duyuyorum ama benim etik kurallarıma uygun değil. Sırada Sevilay var. <laughs> Ya bu Sevilay gerçekten oradaki insanların olaylarını dinliyor. Kadın o kadar işe yetişmeye çalışıyor. Elinden geleni yapıyor ve Sevilay sanki evin yardımcısı gibi değil de onların kardeşi gibi geliyor bana. O yüzden ben Sevilay'ı seviyorum. Tatlı bir karakter. Yani bir kusurunu görmedim ben. Bilmiyorum siz seviyor musunuz? Ve sırada Mustafa var.
Mustafa gerçekten benim aşırı derecede, yani bu diziye baktığımda benim en sevdiğim karakterlerden biri Mustafa. İçinde kalan o aşçılığı yapmak istiyor. Aşırı derecede eşine karşı kibar, eşine karşı anlayışlı, elinden geleni yapıyor. Tatlı dilli, güler yüzlü. Yani ben Mustafa'yı, Mustafa'ya ben oy sana kurban olurum diyorum. Ama tek bir hatası var. O da Nilay'a gidip bu babalık testi muhabbetini yapması beni gerçekten çok kötü yaptı. Ve sırada Milföy Metehan var. Bu Metehan'a ben çok şey söylemek istiyorum ama demek istemiyorum gerçekten. Bu Milföy Metehan'ı da Fatih'ten gördüm.
Şimdiye kadar ben hiç hamburger ve e, pizza yememiştim.
Şimdiye kadar ben hiç hamburger ve milföy yememiştim.
<laughs> Ya bu kadar, anladın mı? Ya tamam, Mihri'yi sevmiyor olabilirsin ama bir insan hep mi yanlış kadını seçer arkadaşım? Gidiyorsun seni aldatan kızı seviyorsun. Gidiyorsun milf birini buluyorsun, o da seni başkasıyla aldatıyor. Ya sen ne kadar şanssız bir çocuksun. Çocuğun biraz aklını kullan ya. Ama arkadaş olarak iyi bir arkadaş olduğunu düşünüyorum. O yüzden ona karşı hissizim diyorum. İstediğin kadar tatlı ol, beni ilgilendirmiyor. Sırada Umut var. Umut Polat. <laughs>
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum.
Bence Umut ve Nursema'nın olan ilişkisi aşırı derecede tatlı. Yani güzel bir nefes veriyordu diziye ama aralarının kötü olduğu bölümlerde ben gerçekten Umut'a katlanamadım. Ama en sonki bölümde Nursema'ya hadi gel çiftlik hayatına gidelim demesi beni gerçekten çok mutlu etti. Umut'un Nursema'yı sevdiğini düşünüyorum. Ama bence Umut bir trip atan erkek. Kendi kendini tribe sokuyor. Kendini yetersiz hissediyor. Ama Umut açısından bakıldığında da karşında Karun kadar zengin bir aile var. Ve ister istemez çocuk kendini kötü hissediyor. Ben Umut'u seviyorum. Bana karşı bir yanlışı olmadı. Yani beni o kadar irrite edecek bir hareketi olmadı. Beni sadece Nursema'ya karşı tripleri rahatsız ediyor. Onun dışında Umut'u seviyorum. İyi bir arkadaş, destekleyici bir insan. Hani kendi çapında elinden geleni yapan bir insan. Ama eğer ki Nursema'yla küslüğü devam ettirseydi onu tuza basmak isterdim. Ve sırada arkadaşlar Pembe var. Namı diğer Pinko. Pembe Zeynep teyzelerin atalarından biri arkadaşlar. Herkesi yargılar, herkesi eleştirir, insanların arasını bozmak ister. Oğulcudur. Oğlunu kızlarından daha çok sever. Çocuk ayrımı yapar. Yani gerçekten ben Pembe karakterini sadece Abdullah Bey onu Alev'le aldattığında aşırı derecede üzüldüm. Çünkü sonuçta bir kadın olarak bunu hak etmedi. Ama onun dışında yaptığı hareketler, özellikle bu işte kendi çapında bir kötülükler yapmaya çalışması beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Evet, o da kendi çapında haklı, sesini çıkarmakta haklı. Domuz posterlerini yırtması, doğaya yaptığı kötülükler, Görkem'i övmesi beni gerçekten bitiriyor. O yüzden Pembe'yi ben tuza basmak istiyorum.
Tuz bastık içine yani rahat rahat dökün.
Ve sırada Çimen var arkadaşlar. Ya bu Çimen benim arkadaşlarımdan bile saf olmayı nasıl beceriyor bilmiyorum arkadaşlar. Hani bir insan nasıl bu kadar saf olabilir? Bence bu Çimen'e büyü falan yaptılar. Çünkü böyle davranması hiç normal değil. Bakın tabii ki kapanabilir. Kapanması çok olağan, normal bir durum. Ama gidip bir erkek için kapanması, hele ki evli bir erkek için kapanması, annesini karşısına alması. Ya senin Kıvılcım gibi bir annen var. Dağ gibi kadın var. Kadın neredeyse tek başına sizi büyütmüş. Elinden geleni yapmış. Ve sen tutup gidip evli bir adama, andropozlu bir adamın peşine gidip anneni yok sayıyorsun. Annen seni almaya geldiğinde de anneni kapı dışarı ediyorsun. Bunun dışında sürekli Mihri'yi desteklemesi evet bir bakıma hoşuma gitti. Ama Mihri'yi sürekli Metehan'a itmesi de beni hiç hoşnut etmedi. Bu yüzden Çimen'i ben sevmiyorum'a koyuyorum. Yani bir insanın, anladın mı, bir duruşu olması gerekiyor. Bir erkek için türbana girmesi ya da bir erkek için açılması. Bunlar bence çok zayıf karakterli hareketler. O yüzden Çimen'cim seni sevmiyorum, kusura bakma ve kadıncağızı çok üzdün. Oturup okulunu bitirseydin ne olurdu kızım? Senin önünde koca örneğin var, koca ablan var. Ablan neler yaşadı senin. Sen tutup gidiyorsun bir de evli adamla evleniyorsun. Senin şimdi çilen başlıyor Çimen. Sen arkanı vura vura annenin evine döneceksin, ben biliyorum. Sırada Nilay var. Nilay bence dünya üzerindeki en korkunç eltilerden biri. Eğer ki elti ne demek denseydi ben Nilay'ı gösterirdim. Özellikle Nilay'a böyle viral olacak sözlerin yazılması, sürekli onun üstünden viral cümleler çıkartılması beni gerçekten çok rahatsız ediyor.
Tüh size. Ya kahar ya kahar ya kahar.
Evet, başta aşırı derecede güldüm tırnak muhabbetine, diğer muhabbetlere ama artık çok suyunun çıktığını düşünüyorum. Nilay'ın Mustafa'ya olan aşkını çok beğeniyorum arkadaşlar. Her ne olursa olsun onların ikisine bağlı olması beni çok hoşnut ediyor. Nilay'ın komik sahneleri de var. Nilay kendince bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Ama ben Nilay'ın biraz hani böyle kötülük yapmaya çalışmak konusunda zayıf olduğunu düşünüyorum. Yani kötülük ve salaklığı birbirine karıştırdığını düşünüyorum. Tabii ki ben Nilay'ı sevmiyorum arkadaşlar. Ve sırada Ertuğrul var. Ertuğrul bence çok tatlı bir insan. Ertuğrul'a iftira attıklarına var ya, ben üzüntüden şoka girdim. Dedim ki ben insanları tanıyamamış mıyım ya? Ben insanları tanıyamamış mıyım? Ama Ertuğrul Mihri'ye olan hareketleriyle, özellikle Kıvılcım'la olan ilişkisinde ve Kıvılcım ve Ömer'in arasını yapması da gerçekten Ertuğrul benim gözümde çok iyi bir insan. Özellikle kızına olan düşkünlüğü böyle hani Ertuğrul'a baktığımda ona böyle baba diyesim geliyor. Benim gözümde öyle bir karakter. Bana o enerjiyi veriyor. O yüzden ben oy sana kurban olurum diyorum. Evet, biraz pasif bir karakter olabilir ama ben Ertuğrul'un Ertuğrul'u seviyorum arkadaşlar. Ve sırada Nursema var. Slay Girl Nursema.
Nursema gerçekten ailesine karşı büyük bir savaş vermiş ve o savaşı yenmiş bir insan. Dizinin başından sonuna kadar karakter gelişiminin en çok ve en güzel olduğu karakter Nursema. Nursema ve Umut çiftinin ilişkisini çok beğeniyorum ve Nursema'yı da çok seviyorum. Ve sırada Mihri var. Ya ben Mihri'ye ne oluyorum biliyor musunuz? Mihri'ye kıyamıyorum arkadaşlar. Böyle Mihri'yi alıp ona sarılmak istiyorum çünkü çok üzülüyorum. Bence Mihri'nin doğru düzgün arkadaşı olmadığı için hala Metehan'ı sevmeye devam ediyor. Yani Mihri'nin düzgün bir arkadaşı olsa, kızım bak bunu böyle yapma, şu şöyle deyip onun gözünü açsa Mihri bence Metehan'dan vazgeçecekti ve normal hayatına devam edecekti. Mihri'nin babasıyla olan ilişkisini de çok seviyorum. Ben Mihri'yi seviyorum. Tatlı bir kız bence. Ve sırada Alev var. Alev beni dizinin başından sonuna kadar en çok hayal kırıklığına uğratan karakter oldu arkadaşlar. Çünkü ben ilk bölümlerde Alev'i çok seviyordum. Çok eğlenceli, çok kafa kız diyordum. Daha sonrasında Abdullah Bey'le ilişki yaşaması gerçekten bana böyle şok etkisi yarattı. Evet, başta sinyallerini alıyorduk ama o kadar işin ciddiye gideceğini düşünmüyordum. Özellikle Kıvılcım'la kavga etmesi beni gerçekten çok üzdü. Ama beni en çok hayal kırıklığına uğratan karakterlerden biri Alev. O yüzden Abdullah Bey'in de yerini değiştiriyorum bu arada. Yani beni bir an dediği şuzumdan vurdu ama hayır, seni de sevmiyorum. Sen de karını aldattın. Sevmiyorum Abdullah seni. Ve Alev'i de arkadaşlar sevmiyorum'a koyuyorum. Çünkü sonuçta aldatılma olayı tek başına yapılan bir olay değil. Abdullah Bey de evliyken Alev'le birlikte oldu. O yüzden kusura bakmayın. Aşkınızı desteklemiyorum. İnsan olarak iyisiniz ama aşk konusunda sizi sevmiyorum. Ve sırada arkadaşlar Ömer var. Ay ben Ömer'in bu bar sahnelerinde koptum arkadaşlar. Ömer iyi bir baba, iyi bir erkek, açık görüşlü bir insan, her ortama uyum sağlayabilen bir insan. Ama beni Görkem'le olan sahneleri bayılttı arkadaşlar. Özellikle işte kafasının içinde baloncuk oldu diye Kıvılcım'a yalan söylemesi, terk etmesi falan gerçekten çok saçmaydı. Ömer'i ben seviyorum. İyi bir insan olduğunu düşünüyorum ve Kıvılcım'a değer verdiğini düşünüyorum. Ama Görkem'le olan ilişkisini Fatih'ten, diğerlerinden gizlemesi beni çok irrite ediyor açıkçası. Ve sırada Leman var. Başlarda Leman'a çok üzülüyordum yaşadığı durumlar yüzünden ama benim o kadına karşı bir hissim yok. Bana göre çok saf bir rolde oynuyor. Ve sırada Kıvılcım var. Bence Kıvılcım hayata karşı kendi görüşleri olan ve kızlarını korumak isteyen bir anne. Evet, ilk bölümlerdeki hareketleri aşırı derecede yanlıştı. İnsanları ayrıştırması, onu öyle buna böyle demesi ama kendisi de şunu fark etti. İnsan yaşatmadığını yaşamadan ölmez. Ben açıkçası Kıvılcım'ı çok seviyorum. Kadının oyunculuğunu geçtim. Evrim Alasya'nın. Bana göre o kadın Kıvılcım, anladınız mı? Yani Kıvılcım diye bir karakter olmasaydı yine o kadın olurdu. Ve sırada Şerbo Fatih var. Ben zaten Fatih için yirmi dakikaya yakın bir video çekmiştim. Yani bu Şerbo Fatih bir kategori arkadaşlar. Böyle insanlar hayatta var. Zaten takipçilerim izlemiştir. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ve bu videoyu da beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdi Fatih'e geçiyorum.
Fatih, bak seni buradan açıkça tehdit ediyorum oğlum. Türkiye'ye gelme.
Türkiye'ye gelme. Bak buradan seni açıkça tehdit ediyorum.
Seni bulurum, seni çok fena yaparım.
Seni görmek dahi istemiyorum. Seni bulurum.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Ya sen gerçekten çok kötü bir insansın ya. Bir insanda bütün kötülükler aynı vücutta bulunur mu? Bulunur. Tamam, yakışıklı olabilirsin, tatlı olabilirsin. Seni yakışıklı ve tatlı buluyorum. Ama bu hareketlerin hepsini gözümde bitirdi. Senden hiç hoşlanmıyorum. Sen hem karını aldattın, kadına zindan yaşattın, sonra pişman oldun. Tekrar kızı gittin başkasıyla bir şey yaptın, başkasıyla bir şey yaptın. Ve şu an ilişki yaşadığı o Görkem'e çok iyi davranıyor. Ne? Doğa senin için deneme tahtası mıydı? Bu Doğan'ın ne suçu vardı? Doğa sana da sıra gelecek. Tuz basmak istiyorum. Hatta böyle tuza basıp basıp alkole boğmak istiyorum Şerbo Fatih'i. Ve sırada Solmaz anne var arkadaşlar. Kadın uslu uslu evinde Candy Crush oynuyordu. Ve bir anda başına bu olaylar geldi. Doğan'ın olayları, Kıvılcım'ın olayları, Alev'in olayları, Çimen'in olayları. Kadın oturup Candy Crush oynayıp sahilde yürüyüş yapacak, arkadaşlarıyla altın günü yapacak yaşta bunların peşinden koşuyor kadıncağız. Sana kurban olurum ben.
Oy sana kurban olurum. Sen benim ürəyimsən, səni verəməm.
Sırada yine Abdullah Bey var. Bana o eski Abdullah Bey'i hissettirmiyor. O yüzden yine Abdullah Bey'i hissizime koyuyorum. Gerçekten hiçbir şey hissedemiyorum. Ve sırada Gökhan var. Oğlum sen utanmıyor musun? Evli barklı adamsın, çoluk çocuğun var. Seni de tuza basmak istiyorum. Senden hoşlanmıyorum. Özellikle bu Çimen'e bir şeyleri dayatması. Hadi geçtim. Çimen saf, uyuyor buna. Ama bir kaçamak yapalım dedik, başımıza neler geldi demesi. Oğlum sen hayırdır ya? Hayırdır. Hayır. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ve sırada Rüzgar var. Rüzgar bence çok yakışıklı ve seksi bir karakter. Onun da tek kusuru Alev'i çok sevmesiydi ve Alev'in peşinden hain tuzaklar kurmaya çalışması falan ona hiç yakıştıramadım. Rüzgar'a karşı da benim çok bir hissim yok. Ve sırada Gökhan'ın annesi kadın var.
Ay vallahi soldan soldan gülüyorlar.
Ben abdestsiz el öptürmem ne demek ya? Gerçekten teyzeciğim. Hani erkek olsa öptürmesen okey ama kız gelmiş elini öptürmüyorsun falan. Sırada Görkem var arkadaşlar. Ben bu Görkem'i ilk gördüğüm an ne olduğunu anlamıştım. Görkem'den hoşlanmıyorum. Hani şey konusunda hoşlanmıyorum değil arkadaşlar. İşte başını bir kapatıyor, açıyor falan. Beni ilgilendirmez. Benim hoşlanmadığım nokta ne biliyor musun? İnsanlara yalan söylemesi, kendini çok iyiymiş gibi göstermesi, hatta Fatih Doğa'yı aldattı diye Doğa'yı suçlaması. Sen nasıl bir kadınsın ya? Senin hiç kadınlık gururun yok mu? Bakın hep böyle insanlar kendilerini dışarıdan çok iyi gibi gösteriyorlar ama yapmadıkları şey kalmıyor. Senden hoşlanmıyorum. Sen pembeye layık bir gelinsin. Fatih'le sen çok uyumlu bir çiftsiniz. Ama ben biliyorum ki Fatih amcasıyla Görkem'in bir şey yaşadığını öğrendiğinde aşırı derecede üzülecek ve Doğa'ya dönmeye çalışacak.
Bunu da böyle buraya yazıyorum arkadaşlar. Görkem, seni de tuza basmak istiyorum. Benim tuza basmak istediklerim Gökhan'ın annesi Fatih, Gökhan, Görkem, Pembe. Ekmek verilmemesi gerekenler tam liste. Son olarak Doğa kaldı arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz hikayenin ana karakteri Doğa. Bu olaylar Doğa'nın etrafında dönüyor. Doğa'ya ben çok saf buluyorum. Başlarda hata yaptı, sonra uyum sağlamaya çalıştı, aldatıldı, çocuğunu kaybetti ve onun normal bir psikolojide olmasını beklemiyorum. Doğa karakterini ben seviyorum arkadaşlar. Ama bu Pembe'ye meydan okuması falan bana biraz çok saçma geldi. Dedim ne yapıyorsun Doğa ya dedim. Ne yapıyorsun dedim. O sıra işte ben bilgisayarı kapattım. Biraz izlemedim. Ara verdim. Beynim rahatlasın diye. Doğa karakterini seviyorum. Ama son bölümde bana sanki şey gibi geldi. Fatih'i görmek için özellikle çocuğunun yanına çağırdı. Ve Doğa'nın gidip mesela Görkem'i olayları anlatmaya çalışması falan. Çimen'i desteklemesi, Çimen olayını annesine söylememesi bence çok yanlıştı. Doğa'yı ben seviyorum arkadaşlar. Çünkü kendi kendine bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti karakter sıralamam bu şekildeydi. Eğer ki siz de sıralama yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmına ben linkini bırakıyorum. Tıklayarak siz de sıralamayı yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Hayır der.